Herkese merhaba dostlarım. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bize bir Robin geldi. Bunun nasıl geldiğini söyleyeceğim. Bildiğiniz üzere geçen günlerde PTS sunucu diye bir GameForce sunucu açtı. Bu sunucuya işte farklı ülkelerden oyuncular girebiliyordu. Çöldeki bir boss vardı zaten. O boss'u hani kestiğinizde veya herhangi bir vuruş yaptığınızda bunu size bir kod geliyor. Bu kodu sizinle beraber kullanacağız. Ben kullandım. Bana bir Robin geldi. İşte Robin'i kullanacağım. Bir hafta Robin bizle olacak. Zaten katakomta çarı otomatik ağ bırakacağım. Otomatik ağda bize bir haftalık Robin kaç para bırakır? Bunu hep beraber göreceğiz. Dostlarım, öncelikle sizinle beraber bir 50 çekelim. Ben 50 otomatik ağımız için kullanacağım. Zaten 50 fiyatları 1.80 civarı. Şöyle gördüğünüz gibi zaten 1.83 mi? Şunu çekelim. Bize bir de zırh lazım. Siyah çelik alacağım. Bizim normal korlarda kor çarlarımız için kullandığımız zırhımız ölümcül. Yani siyah çelik alırsak daha iyi olur. Şöyle kankalar, 1000 EP 5 AP süreli bir siyah çelik zırh var. Bunu alacağım. Yani diğerlerine baktığımda yine en mantıklısı olarak bu gibi görünüyor. Bunu çekelim. Artı 9 zaten. Şunu çektiğime göre bir de 20 ölümsüzlüğü, hasarımızın yüksek olması için 20 ölümsüzlüğü el olur işte. Kask olur, bunlara bakacağım. Hangisi daha uyguna gelirse onu alacağım. Dostlar, böyle bir tane de kostüm çekelim. Zaten bir haftalık sayılır. İşimizi görecektir bu. Dostlarım, zaten orada ölümsüz içeriği için benim buna 20 ölümsüz getirmem lazım. 20 ölümsüzü ben getirmeye çalışacağım. Sizinle beraber birkaç tane atalım. Zaten hemen geldi.
Hile, hile kesin.
Çok iyi oldu bu. Fazla almıştım da neyse, bir dahaki zamana kullanırız. Yani gelmesi çok iyi oldu. Evet kankalar, çarımızı hazırladık. Şöyle 50 app'lerimizi aktif edelim. Otomatik av ve 3. alacağım zaten. 49 app'e bir haftalık otomatik av çekelim. Bir de bir 3. el çekeceğiz. Hani yerden gelen para değil de hani lag olmasın diye çekiyorum zaten bunu. Kata geçtiğimde kayda girerim ben. Evet kankalar, bir yer bulduk ama yani katakom çok kalabalık, aşırı kalabalık. Hani PTS sunucumuza giren herkese Robin verdikleri için hani aşırı kalabalık.
Zor yer bulmakta çok aşırı zorlandım. Hani şöyle sonunda bir yer buldum. Bir haftada burada okeylerden işte yere düşen ne var? Kusama kağıtlarından işte ıvır zıvırdan kaç on para geliyor Robin ile. Yani her gün açık tutmaya çalışacağım. Bir hafta sonunda size elde edilen gelir size söyleyeceğim. Videom buraya
Evet dostlarım, çarımızın son Katakomb'da otağa bırakmıştık. Bunun üzerine Wayne'den baktığınız üzere bir gün 12 saat geçmiş. Bu süre zarfında gördüğünüz gibi 85 adet gümüş okey, 9 adet altın okey, 14 adet de bronz okey kasmışız. Yani şu anlık getirisi böyle. Eğer ki bir sıkıntı çıkmazsa böyle devam edecek. Bir hafta sonunda zaten ne kadar para elde ettiğimizi sizinle beraber göreceğiz. Söylemeyi unuttum dostlarım. Geçtiğimiz günlerde Ayşe eventi olmuştu. Yani bunun 200'lüsü totalde 3,5-4 won arası zaten Marmara'da gidiyor. 100 adet düşürmüşüz. Bu da 1,5 won getiri sağlayacak. Yanı sıra kutsama kağıtlarımız var. 58 adet. Adeti 1,5 M'den yaklaşık 75-80 M arası para elde geliyor. Şu anlık böyle. Dostlarım en son bir pazar kurmuştum. Bakalım pazarımıza satış olmuş mu olmamış mı diye sizinle beraber.
İyi. Çoğu simyamız satılmış. Hemen hemen hepsi satılmış. Sadece safir kalmış. Hani ortalama fiyatların üstüne kurduğum için biraz satılması uzun sürebiliyor. Gümüş okeylerimiz kalmış. Kutsamalı kağıtlarımız kalmış. Zaten bir safirte kalmış. Diğer bütün simyaları sattım. Aynen satmışım. Bir üstündeki para ve pazardaki para var. Evet dostlarım, Wayne'imizin 40 dakikası kalmış. 7 günlük Wayne gelmişti bize. 7 günün 7 gününü tam olarak verim alamadım. Bunun 3,5-4 gününü toplasanız verim almışım ve almamışımdır. Zaten %20 drop düşürme olduğu için ondan böyle fazla düştü. Şu gördüğünüz okey setleri kalmış. Bir de 314 adet gümüş okey, 27 adet altın okey, 53 adet de bronz okey gelmiş. 180 adet de kutsama kağıtları gelmiş. Bunların ben bütün toplam hesabını yapıp sizlere açıklayacağım. Evet kankalar, sizinle beraber bu bronz okeyleri açalım. Bu bronz okeylerden yani çıkacak en değerli şey yine okey settir. En fazla çıkacak odur zaten. Şunları yavaştan açmaya başlayalım. Ta ki yer dolu diyene kadar. Zaten %90 yan veya X veriyordur. Biraz hızlı hızlı açalım bakalım üstüne çıkmış. Evet, 50 adet okeyden, bronz okeyden bir tane set çıkarmışız. İyi. Kalan okey setlerimizi de oynadım dostlarım. Tamı tamına 335 adet gümüş okey, 27 adet altın okey, 181 adet de kutsama kağıdımız var. Bunların hep beraber bir pazar analizini yapalım. Evet kankalar, pazar mapına geldik. Sizinle beraber şöyle bir fiyatlara bakalım. Önce bir gümüş okeylere bakalım. Gümüş okey diyelim.
Yani tahminen 9'lusu bir ondan satılacaktır diye düşünüyorum. Zaten adeti 10.5 ve bunların fiyatı bayağı bir düşmüş. Ben 8'lisini bir ondan rahatça sattığımı hatırlıyorum. Şöyle baktığımız zaman 8'li bayağı bir 8'li var. Aynen 9 da var. Bunların 9'lusu bir ondan hesaplarız biz. Şimdi bir altın okeylere bakalım. Yanlış oldu. Şöyle bir altın okeylerin fiyatına bakalım. 42 ama ben bunu 45 meden hesaplarım. Çünkü hani acelem yok, satılması için beklerim. Premium dükkan açarız, sıkıntı değil. 45 meden de şunu hesaplarız. Kutsama kağıtlarına da bakalım. Şöyle geliştirmeler. Sanırım diğerlerinin olması lazım. Adeti 1 150K. Bunu da bir yani 1.3'ten hesaplayabiliriz. Evet dostlarım, pazarda fiyatlarına baktık. Güncel fiyatlara göre, şu anki fiyatlara göre yani bunlar düşmüş fiyatlar. Ama ona rağmen size fiyatları söyleyeyim. Şu gördüğünüz gibi şu okeyler bize 37 won 15 M gibi para bırakacak. Altın okeylerimiz 12 won 15 M gibi para bırakacak. Kutsama kağıtlarımız ise tam tapına 2 won 40 M gibi para bırakacak. Şunlar totalde bize getirisi olarak 51 won 70 M gibi para bırakıyor. Dediğim gibi ben 3,5-4 gün oyunda bıraktım. O benim 2 günlük kaybım bana yaklaşık olarak 10-15 won gibi zarara uğratmış oldu. Ama buna da hani fazla kötü değil. Yani beleş feyin ancak bu kadar olur. Videom bu kadar dostlarım. Eğer ki buraya kadar gelmişseniz kanala bir abonelik bir de beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Bu tarz videoların gelmesi için yorum atarsanız sevinirim. Selametle kalın. Bay bay.